Arkadaşlar bugün bu akşam nasıl geçti?
Çok kötü.
Neden?
Adam bir
Evet. Evet Hasan, neden kötü geçti bu akşam? Arina. Arina. Gel gel. Arkadaşlar çadırımızın içi de gördüğünüz gibi böyle. Hadi aslanım görelim seni. Ay aslan parçası. Arkadaşlar eniklerden gelişme var mı ya? Arkadaşlar şu an Ahmet eşeği alıp ve yoluna düştü. Arkadaşlar koyunlara gidiyorum. Onlara biraz yardım etmeye çalıştım. Bakın burada ne gördük. Bir tane koyun burada ölmüş. Bir tanesi de şurada. Hayvanlara yazık ya. Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni içerikte yine karşınızdayız. Arkadaşlar bugün bu yayladan göç ediyoruz. Öteki yaylaya gideceğiz. Şu an saat kaç bakayım? Sabah saat 8:30. Biz şu an buradan eve doğru ilerliyoruz. Öğlen 11 gibi evin orasından olacağız. Hayvanları sağacağız. Biraz dinleyecekler. Akşama doğru öteki yaylanın yollarına düşeceğiz. Bir haftalık yolumuz var, bize bağlı. Hızlı ilerlersek çabuk varacağız. Hiç acele etmeyip yavaş yavaş ilerlersek tabi geç varacağız. Değil mi Mehmet?
Aynen.
Şimdi arkadaşlar koyunların önlerindeyiz. Mehmet eşeğe binmiş. Arkadaşlar Hasan onlar da bizim ilerimizde. Şimdi çay yapıyor. Birazdan Hasan'ın yanında olacağız. Arada bazen Hasan'la karşılaşıyoruz. En çok da suyun kenarında. Efendim. Biraz ileride, 5 metre ileride. Bu şiyar arkadaşlar. Hiç bunu çekmemişiz. Fazla hayvanlara gelmiyor. Aslında küçük, ondan dolayı. Hasan onu koyunlara getirmiyor. Bir tane koyunları geride kalmıştı. Şimdi çağırıp dedi hani. Ben de dedim 5 metre ilerinde. Arkadaşlar hava biraz sıcak olduğu için ceketimi üstüme atmışım.
Arkadaşlar, biz buradan birden fazla sürüyüz. Bugün peş peşe 6 sürü beraber gideceğiz. Diğer 6-7 sürü de yarın ya da geceleyin yollara düşecek. Bu iki gün içinde hepimiz öteki yaylanın yoluna düşeceğiz. Koyunların önlerini bu orada durdurdum. Mehmet ve Hasan şurada çay yapıyor. Dumanı görüyoruz. Ve Hasanların hayvanları da şu an ilerimizde. Orada eve doğru ilerliyorlar. Şimdi biz Mehmet'in ve Hasan'ın yanına ilerleyelim. Herkesin de morali atkın. Kolay gelsin Hasan.
Sağ olasın ablacığım. Sana da kolay gelsin.
Eyvallah. Sağ olasın. Nasılsın, iyi misin?
İyi.
Bu akşam nasıl geçti?
Çok kötü.
Neden?
Adam bir yerse bırak yakayı diye kalkıyor.
Evet. Evet Hasan, neden kötü geçti bu akşam?
Demek Allah ki.
Tamam anlat.
Demek ki abi insana
Derdini çaresini belki biz bulduk. Anlat, elimize geleni yapıp uygulayacağız.
Anlatmıyor ki.
Neden anlatmıyorsun?
Çok çekeceğim. Ama ödüyor.
Soruma cevap.
Adam bela haber al.
Hal, moral, keyif hiçbir şey sende kalmamış.
Sıfır. Sıfır sıfır.
Sıfır sıfır.
Şaka mizah ya. Abi çi ki velayı doya?
Şiar da geldi. Şiar. Bu akşam Hasan'la neyi yaşadınız? Hasan anlatmıyor. Bari sen anlat. Gel gel.
Çok kötü durumlar oldu.
Çok kötü durumlar oldu. Gel. <laughs> Neler oldu? Tamam anlat.
Anlat ya işte, detaylı bir şekilde anlat.
Şiar. Neler yaşadınız?
Aa, bakalım.
Ya ya.
Konuşmuyorsun. Bari seni videoya alayım. Şimdi arkadaşlar Hasan çayı demliyor.
Biraz demli olsun ya.
Yok yok, fazla demli olmasın, öyle çok fazla kara oldu mu tat kalmıyor. Arkadaşlar birazdan bu gördüğünüz suyun kenarında sabah kahvaltımızı yapacağız.
Örne, örne maha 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 çıkıyor.
Sanki konuşmamaya yemin etmişler.
Dino mühim ya.
Amcaoğlu.
Neden böyle? Bu çay çok güzel bir çay. Harika buralardan. Bu dağlarda bu çay var ya. Bizim yanımızda altın gibidir.
Hasan kalk gidelim.
Sanki bir sebep açın.
Arkadaşlar koyunların başını şurada durdurmuştum. Gittiler. Hasanların koyunları da zaten çoktandır gitmişler. Bizim koyunlar da gördüğünüz gibi şuradalar. Onlar da orada ilerliyor. Şu an biz Hasan'la beraber gideceğiz. Şiar ve Mehmet ikisi burada kalacaklar. Eşyaları toplayacaklar. Ardından onlar da koyunların peşine düşecek.
Bir keyke. İşte bine ha. Ben bir tane keyke.
Arkadaşlar koyunları sağdık. Şu an öğlen saat 12:48 geçiyor. Bir saat gibi koyunları hepsini sağdık. Ve şimdi eve dönüyoruz. Arina. Arina. Gel gel. Hadi. Arkadaşlar şurada Hasan onlar koyunlarını sağıyor. Diğer amcam da şurada koyunlarını sağıyor. Onlar da hayvanları bitirmemişler. Arina eşeğe binerek çadırın orasına indi. Arkadaşlar çadırımızın içi de gördüğünüz gibi böyle. Şu an eşyaları topluyorlar.
Birazdan bu gördüğünüz eşyaları hepsini eşeğe yükleyip aşağıdaki ovaya inecekler. Ve bu akşam ovada olacaklar. Yarın sabah arabaya bindirip, transite bindirip öteki yaylanın yakınlarından indirecek. Çünkü yol tam yaylanın içine kadar gitmiyor. Dağınık. Arkadaşlar eşyalar küflenmesin diye altına taşlar koymuşuz. Gördüğünüz gibi böyle taşları yan yana diziltip eşyaları, minderleri, yastıkları hepsini üstüne koymuşuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çadırın içi de böyle. Kendi ürettiğimiz çadır. Bu da kapısı. Hayırdır, ne öyle bağırıyorsun? Arkadaşlar Ahmet şu an eşyaları eşeğe bindirecek. Hadi aslanım görelim seni. Ay aslan parçası. Arkadaşlar Ahmet bu balileri öyle eşeğe yükledi ki üstüne bir kamyon kadar eşya atabilir. Arkadaşlar buraya araba yolu gelmediği için tüm eşyaları eşekle götürmeye mecburuz. Bu gördüğünüz çadırı da biz böyle kendi kendimize ürettik. Her ürettiğimiz çadır 5-6 yıla kadar dayanıyor. Herçi de burada.
De buradaymış. Ne yapıyorsunuz evde abi, merhaba.
Dur. Küçük. İkisi kardeş. Bilmeyen arkadaşlar için diyorum. Şu dişiydi. Şu da erkek. Bunun ismi Hırçı. Diğeri de Cerdo. Arkadaşlar, eniklerde gelişme olmuş mu? Arkadaşlar, eşekteki eşya çok ağır olduğuna görünüyor. Fakat pek o kadar ağır değil. Baliler hafif. Çok ağır olmadığı biraz anlaşılıyor çünkü eşek öyle yere çökmemiş. Ayakta duruyor, sert. Efendim?
<laughs> Seni çağırıyor.
Bizim 3 tane eşeğimiz var. Bir tanesi de şu. Bir tanesi de bu arkadaşlar. Arkadaşlar, diğer eşeğin de eşyalarını yükledik. Çadır ve çadırın içindeki eşyaları bu üç eşeği yükleyeceğiz. İki defa da hepsini yükleyip asfaltlı yola götürmeye çalışacağız. İki defa da tüm eşyaları yükleyeceğiz. Hasanlar da şurada eşyaları yüklüyor. Benim diğer amcam da, onlar da eşyalarını yüklüyor. Hep beraber buradan göç ediyoruz.
Ahmet mi? Sen şeyhim gibi ben
Arkadaşlar, şu an Ahmet eşeği alıp ve yoluna düştü. Ben de birazdan koyunlara gideceğim. Bu eşeğin yükü biraz ağır.
Bu kervan yolundan ilerliyoruz. Arkadaşlar bu kervan yolu böyle gidiyor. Aşağıda şah yolu var. O şah yolundan tepeye doğru çıkacağız. Şu karşımızdaki dağın hemen yukarısında araba yolu var. Tüm eşyaları orada indireceğiz. Ve akşama üstü doğru transit gelip milleti orada alacak. Bu arada bir tane koyun ölmüş. Ya Hasanların ya da diğer amcamın koyunu. Daha yeni gördüm. Bizim koyunlar da şu tarafta yatıyorlar. Ahmet nasıl gidiyor? Ahmet! Ahmet! Yavaş yavaş, hiç acele etmeden. Arkadaşlar son bir tane eşek kaldı. Onun da eşyalarını yükleyelim. Ahmet gitti, ben yalnız kaldım burada. Nasıl yükleyeceğim biraz zor olacak. Aslında geriye kalan eşyalar pek ağır değil. 30 kilo yakın ağırlığı var. Şurada tenekeler var. Arkadaşlar bastonumu alıyorum ve koyunlara gidiyorum. Geriye kalan eşyaları da millet eşeklere yükleyip ve aşağıdaki yola inecekler. Benim gitmem gerekiyor. Arkadaşlar koyunlara gidiyorum. Onlara biraz yardım etmeye çalıştım. En çok da kamerayla ilgilendim. <laughs> Babam kuzuların önlerindeydi. Mehmet de bu sabah arkadaşlar bir tane kuzuyu kaybetmiştik dağda. Mehmet o kuzuyu aramaya çıktı. Ondan burada değildi. Haydi herkese hayırlı uğurlu olsun.
Tam zamanında koyunlara yetiştim. Bakın arkadaşlar. Koyunlar da daha yeni kalktı. Önleri şu dağın göbeğine varmış. Gerideki koyunlar da halen yatıyor. Onlar da yavaş yavaş öndeki koyunlara özenip ayağa kalkıyorlar. Tam zamanında geldim. Koyunlar! Hırt! Hayvanlar 4 saate yakındı. Yatıyorlardı, yatmaktan yoruldular. Ondan otla kalktı. Yoksa şimdi kalkmazdı. Küçük küçük küçük. Normalde gündüzleyin 2 saat yatırıyorduk. Evdeki işler biraz yoğun olduğu için böyle uzun saat yattılar. Yok yok. Arkadaşlar koyunların önlerine vardım. Hayvanlara seslendik, aşağıya indiler. Bugünden bu yayladan kurtuluyoruz. Bu dikenli otlardan kurtuluyoruz. Yani gerçekten bu dağın iniş çıkışı çok çok zordu. Ot ve su olsaydı iniş ve çıkışı zorluğu sorun değildi. Hem ot ve su yok, hem de o kadar zorunluluğu var ya. O kadar zor bir yayla ki gütmesi, hayvan içinde yayılması çok zor oluyordu. Kış ovasında göçtüğümüzden beri hayvanlarımız neredeyse her gün etini eriyor. Eti gerçekten çok eriyor. Hani biz kış ovasındayken bizim hayvanlar o zaman daha kiloluydu, daha etliydi. Buraya geldiğimizden beri hayvanlar hep eti azalma yapıyor. Hep eti azalıyor, eriyor. Çünkü ne ot var ne de böyle güzel ve rahat bir yer var. Hayvanlar nasıl kilo alsınlar ki? Köyümün ovasına da ineceğim. Ovası çok büyük. Dümdüz, aynen balık sırtı gibi. Arkadaşlar koyunları buraya saldım. Mehmet gelene kadar. Şurada kuzu sürüsü var. Birazdan o da göç yoluna düşecek. Hasan onların koyunları da yollara düştü ve kuzular da yavaş yavaş yollara düşüyor. Diğer amcamın hayvanları orada tepede duruyor. Onlar halen yatıyorlar.
Arkadaşlar halen Mehmet gelmedi. Muhtemelen kuzuyu bulmamıştır. Dün akşamleyin de gördük. Koyunların gerisindeydi. Ve öğlen eve dönerken koyunların içine baktık. Kuzu yok. Hava kararmadan önce bize varsa çok iyi olur. Karanlık çöktüğünde koyunlar yayılıyor. Çobanlığı biraz daha zor oluyor. Arkadaşlar, videoyu burada sonlandıracağız. Yarın şu ovada olacağız. Yarınki videoda şu ovadan başlayacağız. Bu akşam yollara düşeceğiz. Şu yönden gideceğiz. Ardından şurada sağa döneceğiz. Şimdilik buradayız. Mehmet'in gelmesini bekliyorum. Mehmet gelseydi şimdi biz buradan aşağıya inip oradan karşıya geçecektik. Şu dağların arkasında orada tekneler yapılmış. Betondan yapılmış tekneler var. Hayvanları orada sulatacaktık. Zaten dün hayvanları sulamıştık. Şu an biraz susmuşlar. Bellidir. Bazı hayvanlar susmuş olduğunu fark edebiliyoruz. Belli oluyor. Arkadaşlar, videoyu baştan sona kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle arkadaşlar. Arkadaşlar şuradaydık. Aşağıya indik. Şimdi koyunlar buradalar. Bakın burada ne gördük. Bir tane koyun burada ölmüş. Bir tanesi de şurada. Hayvanlara yazık ya. Galiba bunlar Zakir onlarındır. Zaten biz 3 kişi şu an buradayız. Biz Hasan ve Zakir onlar. Bu her iki koyun da onların. Yazık olmuş. Acaba neyden dolayı ölmüşler ya? Hayvana üzüldüm gerçekten. Bir tanesi de evin orasında ölmüştü. Hani çadırların orasında. O koyun da Zakir onlarındı.
Ey. Şu yönde gideceğiz. Arkadaşlar 4 saat ardından böyle bir çeşmenin üstüne vardık. Akşamüstü bahsettiğim çeşme işte buydu. Ey! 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 Sür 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 sür. Biz dağların yukarısında düz ovaya indik. Hayvanlar şimdi biraz şaşkınlar. Ey! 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 Ayo! Koyunlar hepsi bu taraftan geldiler ya. Hey! Ya tu amane baju bla hani ali rabi hani vi ali rabi içi xavi biye.